iki bin on üç yılında açılan ancak bir sonraki belediye başkanı döneminde kapatılan Behlül Dal Sinema Müzesi, Başkan Muhittin Böcek önderliğinde yeniden hayat buldu. yüz yirmi beş yıllık tarihi binada yer alan müze, sinema tarihine ışık tutan eşsiz bir koleksiyona ev sahipliği yapıyor.
Ne diyor bu?
Başkanımızın talimatıyla biz burayı yeniden, yeni bir yüzle, modern bir yüzle sinema dünyasına, sinema severlere kazandırdık. Antalya'mız altmış yıllık Altın Portakal geçmişi ve hikayesiyle bir sinema şehridir. Bu noktada bu müzemizi oluşturan malzemeler içerisinde de bunu yansıtmaya çalıştık. Hem Türk sinema tarihine dair projeksiyon cihazları, film makineleri, bin dokuz yüzlerden kalma, bin dokuz yüz otuzlardan kalma çok kıymetli eserler var burada. Özellikle sinema severlerin ve sinemayla alakadar olanların, sinema televizyon öğrencilerinin ders çıkarabileceği, faydalanabileceği adeta sinemanın bir okulu gibi bir müze yaptık burada. Behlül Dal Sinema Müzemiz haftanın her günü pazartesi günleri haricinde dokuz ila on sekiz saatler arası açıktır. Ücretsizdir. Antalyalı sinema severleri, sinemaya alakadar olan insanları bekliyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.